Yok ya Kenan, hiçbir şey yok.
1 milyoncu.
Ha?
Her şeyi 1 milyona satan dükkanlar var ya.
Dükkan mı açacaksın Kenan?
İş yok Feride. Ya iş kuracağım ya işsiz kalacağım.
İşi hangi parayla kuracaksın Kenancığım?
Bulacağım bir şey Feride. Yeter ya. Benim kendi işimi yapmam gerek. Açarım bir dükkan.
Kendi işinin patronu olacaksın yani.
Olacağım tabii aşkım. Olanların benden ne fazlası var?
Yok vallahi haklısın Kenan. Şöyle kendi işimizi kursak. Ne bileyim, içinde hediyelik eşya. İncik boncuk, bijuteri.
Yardımcı da bir kız alırız.
Kız mı?
Tamam, ben dururum başında.
Ablam da bir şey diyemez. Cevabı hazır. Ablam sonuçta kendi işini yapıyor.
İşleri yoluna koyduk mu bir an önce evleniriz.
Ay Kenan. Allah'ım. Ay duy sesimizi ya Rabbim.